F otuz beşlerle ilgili Türkiye gündemini sarsacak rapor ortaya çıktı. Artık tek çare o. A B D Kongresi F otuz beş skandallarıyla çalkalanıyor. Kusursuz ve muhteşem olarak küresel savunma piyasasına pazarlanan F otuz beşlerin savaşamayacak durumda olduğunun bizzat A B D'deki en büyük bağımsız denetleme kurumu tarafından ortaya konulması büyük tartışma başlattı. Geçtiğimiz hafta Kongreye sunulan rapordaki bilgilere göre F otuz beşin birçok uçuş sistemi, tasarımı ve üretim verileri Kongrenin belirlediği kriterlerin ve onayın altında kalıyor. A B D Kongresi'nin F otuz beşlerin seri üretimine izin vermesine karşın böylesine bir üretim için gerekli olan birçok kriterin altında kalarak yetersiz duruma düşen uçak hakkında Pentagon'un son derece yetersiz bilgilendirildiği iddiası raporda yer alıyor. İddiaya göre Pentagon, Kongreye F otuz beşler konusunda eksik ve birbiriyle uyumsuz sonuçlara sahip raporlar da sundu. Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi'ne Pentagon tarafından sunulan yüksek gizlilikteki operasyonel test ve değerlendirme raporundaki veriler yalnızca özet bilgilerden oluşuyor. Pogo'nun ortaya çıkardığı detaylı bilgiler F otuz beş üretiminden fiyatlandırmaya kadar üretiminin kolay olmadığını, uçağın teknik çerçevede çok sayıda güvenilirlik kriterlerini karşılayamadığını gözler önüne seriyor. Raporda A B D Kongresi'nin konu hakkında yetkilendirdiği çalışanların Pentagon'daki bilgilere ancak kısıtlı erişim sağlayabildiklerinin altı çizildi. Pogo raporunda ayrıca A B D Kongresi'nin Pentagon'dan F otuz beşler hakkında hazırlanan tüm teknik raporları istemesi ve üretim kararının bir kez daha değerlendirilmesi gerektiği uyarısında da bulunuyor. Pogo'nun değerlendirmesine göre verileri birbiriyle uyumsuz olan çok sayıdaki Pentagon raporundan çıkan yegane sonuç ise F otuz beş savaş uçaklarının savaşa hazır olmadığı yönünde. Rapora göre Pentagon tüm diğer savaş uçaklarının savaş görev kabiliyetini yüzde seksen arttırma hedefi koyarken bu oran F otuz beş için yüzde altmış iki seviyesinde bırakıldı. Dörtlü klasik formasyonda görevlendirildiğinde bile üç uçağın ciddi teknik problemler yaşadığı bilgisi paylaşılan raporda testlerin sonuçları ya geçersiz sayıldı ya da yeniden tasarlandı ifadesiyle açıkça Pentagon suçlanıyor. F otuz beşin lojistik olarak son derece masraflı olduğuna da değinilen raporda şu ifadeler dikkat çekiyor. Hızla hedeflerine birçok kez ulaşabilirken F otuz beşin gereksinimleri ve uçuş hataları buna izin vermiyor. F otuz beşin gönderildiği cephelere gönderilmek zorunda. Raporda deniz kuvvetleri için üretilen F otuz beş B'lerin ise çoğu amfibik gemiden kalkamadığı bilgisine de yer verilirken uçağın görünmezlik kabiliyetleri için takip edilip raporlanması zor olduğu gibi mecburi testlerden de geçirilmediği yorumu yapılıyor. Kongreye sunulan raporda Pentagon'un kritik bir yasayı görmezden geldiğini işaret edilirken F otuz beşlerin toplu üretimine izin vermek bu kanuna aykırıdır deniliyor.